Manisa il genelinde meydana gelen orman yangınlarında özveriyle çalışan Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı personeline başarı belgesi takdim edildi. Belge törenine Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Genel Sekreter Yardımcıları Ali Kılıç, Oğuz Murat Pınar, Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Gürhan İnal, şube müdürleri ve itfaiye personeli katıldı. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nda düzenlenen törende itfaiyecilere başarı belgeleri Başkan Zeyrek tarafından takdim edildi.
Tüm ekip arkadaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Bu başarı ve teşekkür belgesi olarak nitelendiriyorum ben bunu.
Yunus Emre Delibaş.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bekir Çobansay.
Teşekkürler.
Uğur Yüksel.
Başkan Zeyrek itfaiye personeline çalışmaları nedeniyle teşekkür ederek şunları söyledi.
Öncelikle üstün çabanız ve gayretinizden dolayı sizlere hem şahsım adına hem belediyem adına hem de Manisa halkım adına teşekkür ediyorum. Sizler günlerce uykusuz kalıp gerekirse hayatınızı hiçe sayıp o yangına içine daldınız, müdahale ettiniz, çaba gösterdiniz. Bundan dolayı sizlere daire başkanım huzurunda daha önce teşekkürlerimi iletmiştim ama yüzle gelmişken bir daha teşekkür etmek istedim. Keşke hiç böyle şeylere gerek kalmasa ama maalesef gerek iklim değişikliklerinden bazen de vatandaşlarımızın duyarsızlığından dolayı ciğerlerimiz yanıyor. Geçtiğimiz 2 ay önce Büyükşehir Belediye Meclisi'nden ufak da olsa ikramiye de vermiştik. Bu ay tekrardan mecliste bunu gündeme getireceğim. Ve ufak da olsa size tekrardan bir ikramiye vermek istiyorum. Çünkü siz orada ne mesai gözettiniz, ne herhangi bir talepte bulundunuz. Sadece orada köydeki vatandaşlarımıza ve yanan ormanlarımıza müdahale etmek adına gecelerce orada sabahladınız. Bazılarınız izinliydi, kendi aracıyla orman yangın bölgesine geldi. Bu fedakarlıktan dolayı gerçekten bu belgeyi ve verdiğimiz ufak da olsa ikramiyeyi sonuna kadar hak ediyorsunuz. Ananızın ak sütü gibi sizlere helal olsun.
Birlikteliğimiz ve devamlılığımız, bu güzel ailemizin başarıları 5 yıl boyunca devam edecek. Bizi 5 yıl boyunca inşallah hep iyi günlerde birlikte olacağız. Hep teşekkürlerde ve takdirlerde birlikte olacağız. Ve bu birlikteliğimiz gün geçtikçe daha da büyüyecek ve diğer herkese örnek olacaktır. Ben emeklerinizden dolayı sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız dostlarım.